İyi günler değerli çiftçi dostlarımız. Bir hafta 10 gün önce buraya soğuk vurmuştu bahçemizi. Verdiğimiz Antbora NPK gübreleriyle ağacımız tekrar eski haline gelmeye başladı. Antbora ve NPK gübreleri uygulamaya başladık. Şimdi çiftçimiz Ömer Para kardeşimiz, abimiz, ona sözü ona vermek istiyorum. Merhaba Ömer abi.
Merhaba. Ben Iğdır, Mersin'in Iğdır köyünden Ömer Para. İşte bahçemize 10 gün önce NPK gübreden
Antbora
Antbora uygulaması yaptık. İşte bahçemizi görüyorsunuz. Ağaç kendini bayağı topladı. Hatta bak çiçek bile vermeye başladı. Bak görebilirsiniz.
Evet, şöyle çiçeğimizi gösterelim.
Yani görebilirsiniz. Normalde bu ağaçlar böyle şöyle bakarsan bu ağacın meyve vermesi imkansız yani. Ağaç ölmüştü zaten. Maşallah yani çok olmasa da <laughs> az olacak herhalde.
Evet, Onur Tarım ailesi olarak her zaman bir sloganımız var. Her zaman çiftçimizin yanındayız diye. Evet Ömer abi, başka ne gibi değişiklikler gördünüz bu?
Ya zaten ben bu uygulamayı 4 yıldan beri yapıyorum zaten. Sürekli düzenli olarak yapıyorum. Ben memnunum zaten.
AVRASYA BOR, Veli hocamız.
Evet.
Evet, şöyle bir gezelim Ömer abi.
Hem daldan hem kökten.
Hem bir bahçelerimiz
İnşallah bir ay sonra ağacımız eski halini alacak. Ondan eminiz inşallah.
İnşallah. Çiçeğe döndü. Çiçekten de Allah izin verirse meyveye dönecek.
Ha, görüyorsunuz bak şöyle bir bakalım. Ağaçtan bak dallardan yavaş yavaş geliyor yani ağaç kendini topladıkça.
Evet, şöyle.
Yani çok olmasa da az olacak yani.
Evet. Antbora'nın AVRASYA BOR, NPK gübrelerimizin faydası. Zaten biz burayı 4 sene önce de uygulama yapmıştık. Bir soğuklar olmuştu 2022'de. Değil mi Ömer abi?
Tabii tabii. İşte ilk o zaman kullanmıştık. 4 yıldan beri sürekli kullanıyorum ben.
Maliyetler düşüş oldu mu? Çiftçilerimize duysun.
Tabii tabii.
Kullanmayanlar var.
İlaçtan ve gübreden maliyet düşüklüğü oluyor tabii ki.
Evet.
Hem gübre hem ilaç.
Evet. Evet, görüyorsunuz değerli çiftçilerimiz. Onur Tarım ailesi olarak her zaman çiftçimizin yanındayız. Allah böyle bir afat daha göstermesin. Evet bak Ömer abi, burada da çiçekler başlamış.
Evet evet.
Evet.
Allah izin verirse ay başına kadar bayağı toparlayacak ağaç kendini.
Şöyle.
Hı hı.
Evet.
Normalde bu ağaçların çiçek açması imkansız.
Evet. Evet. Çiçek açması imkansız.
Evet. Ama görüyorsun ki şöyle şöyle bak şu ağaca bak. Bak şöyle şöyle. Ağaç kendini toplamış yani.
Toplamış.
Evet.
Evet, buraya soğuk vurduğunda ben yine gelmiştim kontrole. Ağaçlar gerçekten kendini toparlamış. Sürgünler, çiçekler.
Hı hı.
Bak Ömer abi buradan da patlamış.
Hı hı.
Şöyle gösterelim. Bak maşallah maşallah.
Buranın budamasını yapamadık. Budamasını yapsaydık daha güzel olacaktı. İşte soğuk soğuk olunca budayamadık.
Evet. Şöyle genel olarak şey yapalım.
Maşallah gelişimi güzel.
Evet Ömer abi bak şu ağaç da toparlamış. Evet. Bak çiçek, evet. Çiçeğe dönüyor. Hı hı. Ömer abi şöyle de geçelim biraz. Oo evet, meyveye dönmüş Ömer abi. Şöyle meyveye dönmüş. Evet. Şöyle de yakın çekim yapalım. Meyveye dönmüş. Antbora NPK. Evet. Çiçek. Burada da diğer bir çiftçimiz var.
Maşallah dolu da yağdı ama dolunun herhangi bir zararı olmamış. Gördüğünüz gibi bak. Herhangi bir şeyi yok. Dolu izi de yok.
Tamam, evet. Şimdi size de geleceğim. Sizin de şeftaliniz var. Geliyorum Ömer Bey. Ömer Bey geliyorum.
Bu ağacın meyve vermesi imkansız. Soğukluk ya. Bak şu ağacın da görüyor musun şunu? Şu kuru dal da çek. Şöyle dalları da çek.
Evet, kuru dal. Evet, meyve.
Evet.
Onur Tarım Farkı. Evet. Onur Tarım Farkı yaratmaya devam ediyor.
Şöyle geniş çek. Soğukluğu da belli olsun yani.
Şöyle soğuk. Hatta şurada arımız bile bal yapıyor. Çiçekten bal alıyor. Maşallah, subhanallah. Kuru dal, Antbora, NPK. Evet. Şimdi burada diğer bir çiftçimiz var. Yahya Öz kardeşimiz. O da sert çekirdekçi, şeftali.
Aynen.
Siz de kullandınız. Ne demek istersiniz Antbora, NPK, Avrasya Bora hakkında?
Valla Antbora'dan ben çok memnunum. Herkese tavsiye ederim. Hem kalite farkı hem şey olsun. Ürünün ağacın gelişimiyle alakalı olsun. Yani çok fazla gübre atmaya gerek yok. Gübrelere öncesinde Antbora kullanmadan önce parça parça alıyordum. Bunun kış gübresi ayrı, potası ayrı, bilmem ya aklınıza gelebilecek tüm ilaçlar ayrı. Ama Antbora bunun hepsini içinde birleştirmiş. Potası var, azotu var. Ondan sonra nasıl diyeyim, NPK'sı var.
NPK'sı, NPK, DAP.
DAP, hepsi bir arada.
Evet.
Ürün mükemmel. Ben bunu geçen sene kullanmaya başladım. Geçen seneden beri ben memnunum yani. Bundan sonra yani Onur Tarım farkıyla bu işi daha da ileriye götüreceğimize inanıyorum ben.
Onur. Evet. Veli hocamıza bir şey demek için Avrasya Bor sahibi Veli hocamıza.
Veli hocamıza teşekkürler. Gerçekten güzel bir ürün üretmişler.
Aynen.
Biz memnunuz.
Evet.
Veli hocamıza buradan saygılar, selamlar. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Evet, tekrar şurayı gösterelim. Yine şöyle, evet.